Hayır çocuğum.
Hayır.
Hadi.
Onlar da burada oturuyor.
Evet onlar hadi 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 gençler.
Tamam.
Hadi gençler.
Hadi bak.
Hadi Ozi bak korkuyor burada.
Bir takım da şurada var.
Ha Ozi, Ozi korkuyor.
Bunlar gibi bir yaşlı bir genç.
Hadi bakalım. Tamam. Tamam. Hadi hadi gençler. Hadi uzayalım. Uzayalım. Aferin. Aferin. Çok akıllı bunlar. Çok akıllı değil mi? Çok akıllılar bak.
Evet, evet, çok sakinler.
Yani çok sakinler.
Sadece Ozi işte büyük bunlar büyük diye bir çekingesi var. Onlar zaten rahatsız etmiyorlar.
Evet, hayır hayır.
Yok, yok, yapmıyorlar.
Etmiyorlar. İyi.
Hayır çocuğum. Hayır.
Hayır, hayır.
Hayır.
Hayır. Hadi.
Hayır.
Hayır, hayır. Ay çok tatlı onlar da.
İlgi gösterdik ama istiyor sevsinler.
Evet işte. Hayır gelme.
Tamam, tamam, tamam. Gel bir seveyim. Hadi, tamam.
Tamam.
Tamam, hadi, hadi, hadi. Ha, tamam. Ama tamam, tamam. Gel hocam. Tamam.
Allah'ım senin adın ne? Senin adın ne? Allah'ım bu kadar. Çok tatlı. İsmi ne?
Ozi.
Pozi. Ne yaptın Pozi? Pozi.
Ozi. Ozan'ın Ozi'si.
Ozi. Ha pardon yanlış anladım.
Hiç sorun yok.
Ozi. Oo, Ozi. Gezmeye mi çıktın sen? Gezmeye mi çıktın sen? Ha?
Her sabah geziyorum.
Her sabah geziyor musunuz siz? Ha? Ne yaptın sen? Ay sen çok tatlısın Ozi, çok akıllısın. Allah'ım Ozi ile tanıştık biz bugün. Bugün Ozi ile tanıştık. Çok mutlu ama değil mi? Kokluyor bak her yeri. Ha. Öyle. Kaç yaşında?
Ben siz çekiyorsunuz diye konuşmuyorum.
Ha, konuşayım bakalım.
3,5 yaşında.
Ozi. Tatlım. Sen çok mu tatlısın?
Hocam seni çok sevdim.